Benim babam, benim babam ne yapmış ki onlara?
Git kızım buradan. Yasak, bekleme.
Ben babamı görmeden gitmem, tamam mı? ya benim, Onun ne?
Hadi kızım, yasak. Hey, hey.
Benim babam buraya getiriyorlar.
Ağır ol.
Ne yapmış benim babam ya, onu buraya getiriyorlar.
Hadi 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 kızım.
Hepsi senin sayende. Sağ ol.
Yunus olmak neyine yetmiyor be adam? Bırak Hacı Efendi demesinler. Sen kendine kabul ettiremiyorsun ki Katya'yı. Karın kızları nasıl kabul etsin? Katya'ya bakınca ne görüyorum biliyor musun? Ha sen seferdeyken dönüş yolunu bekleyen kendimi görüyorum. Söyler misin Katya ile aramızda ne fark var? O babasını hiç tanıyamadığı için eksik, biz babamıza doyamadığımız için. İşte ben bu yüzden o kıza inandım baba.
Ben gerçekten artık gitmek istiyorum. Ya olmadı, yapamadım, beceremedim.
Bak, İstersen bu kadar acele karar verme. Bence.
سنگ پشتی از عقب برگشته است. بر این زمین سرد لاک میخراشد. درمانده و متروک، درمانده و متروک. گفتند مرده‌ای، نفس حبس می‌کنی در آب، کرکسی در هوا چرخ می‌زند.
Farkında bile değil. Sen hala aşığım deyip duruyorsun. Ayıp, ayıp.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da ayıp değil. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil kardeşim.
Sus, sus.
Yani sen elmayı seviyorsun diye kardeşim elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre hiç sevmeseydi yahut hiç sevmeseydi.
Sus.
Ya nasıldı kardeşim? Ya Nazım Hikmet Usta bu şiiri benim için yazmış. Kardeşim benim.
Ne oldu?
Hiç. Bakıyorum öyle.
Ben de onu soruyorum. Ne oldu ki?
Son zamanlarda ne kadar güzelleştin.
Ne gibi?
Güzelsin işte.
Dediklerim hoşuna gitmedi mi?
Ne?
Saklasam ne olacaktı?
İşini yürütür giderdin gene. Biz de boşu boşuna uğraşır dururduk.
Hiçbir şey değişmez.
Öyle deme. Zayıf yanını gösterdin bana.
Ne işinize yarar?
Ne işime yarar? Ona göre sorarım.
Benim için fark etmez.